60'ından sonra baba olmaktan bahsediyorum. Kızım bana ihtiyacı var. Onun yanında olmam lazım.
Maalesef hastalığın çok ilerlemiş.
He?
Öleceksin diyorum geri zekalı.
Daha düne kadar bambaşka bir hayatım vardı benim.
Her şeyini kaybettin. Ya kaçacaksın ya da savaşacaksın. Buraya sağır oda derler. Birinin kafasını kırsan kimsenin ruhu duymaz.
Ne yapıyorsun?
Hayatının sonu demek bu para.
Az önce suç işledim, plan yaptım, uyguladım.
Kılını kıpırdatma sakın buraya.
Program elimize geçtiği an Şehnaz'la işimiz bitecek.
Annem burada mıydı? Annem hiç yazar.